Güzel. Şey at bir de burgun her yok andal gibi atıyoruz ya. A- Az dur.
Yavaş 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 yapmayın.
Ha güzel. Oo güzel. Bir daha. Bir daha yap. Yoruldum.
Tamam ya yeter. Çekemiyorum. Rahatsız oluyorum yani.
Güzel. Bir de şuraya geç şeridin önüne.
Ya aynı şey.
Hayır, şu tarafa gel.
Erol orada gel.
Bu yöne doğru at.
Elik niyetine Sabahattin Hoca'yı kullanma.
Hocam gel.
Tamam şey e, e, Ela falan şey.
Bak şeritinden reklam parası alacağız tamam mı?
Ebrar falan nerede?
At bakalım.
Cemre ile
Bir daha. Az ileri git.
Bul onlar bizde Cemre ile Ebrar'ı bul.
Az daha git. Şöyle az geri gel. Tamam.
Senin nasıl elbise? Öbürlerine geldi arabanın arkasında.
Çim yapmışsın ya. Erol Arda.
Bak şuraya.
Evet. Onu hemen
Ben onu bir daha at.
Evet. Biraz zor çıkar o.
onu hemen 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 gidince operasyonu yapsınlar.
Bir de bu yönden çek. Bu tarafa doğru attın ya.
Evet evet.
Hemen.
Ha bir de yok aynısını at.
Bence değiştir. Anneciğim bak ayrılarda ne yapmış. Değiştir hemen.